Birinde açıklıyor her ayın. Orada yani Gümrük Ticaret Bakanlığı ve bunun paralelinde ay sonunda gelen TÜİK verisinden farkı en önemli fark, yani bu farkı yaratan altın. TİM verilerinde altın ihracatı yok.
Hı hı.
Gümrük Ticaret Bakanlığı'nın ve dolayısıyla TÜİK'in verilerinde altın var. Bu minvalde de işte TİM'in birinde açıkladığı %0,1'lik artış, yani geçen yıl aynı ayına göre neredeyse hiçbir artış yok derken ertesi gün Gümrük Ticaret Bakanlığı %10 civarı bir artış deyince aradaki farkın hemen altın olduğunu çıkarabiliyoruz.
Evet.
Zaten kısıtlı bir veri veriyor Gümrük Ticaret Bakanlığı ilk etapta. Onu incelediğimizde bu kıymetli taşlar, madenler faslında çok ciddi bir artış var. Onu da hesapladığımızda zaten aradaki farkın büyük ölçüde altın ihracatından kaynaklandığını görüyoruz. Yani kısacası özet bir şekilde söylemem gerekirse altın ihracatının Mayıs ayındaki çift haneli ciddi artışı bu Türkiye'nin ihracat artışını da beraberinde getiriyor. Yoksa onu çıkardığımızda yerinde saymış diyebiliriz. Yani artık negatif değil, düşüş yaşamamış, o güzel bir şey. Ama bu %10 artış da bizi yanıltmasın.
Hı hı.
Peki Hatice, bir şey soracağım. O %10 öncü veri. Şimdi genellikle TİM verisinde çok yok. TİM verisi şey değil mi?
Ne? Birinde açılıyor.
Sabit duruyor.
Tabii TİM değişmiyor.
TİM'de değişmiyor.
Değişmiyor, hayır.
TİM'de değişiklik yok. Yani TİM'le TÜİK'in arasında bu kadar pozitif fark olması o altından şey.
Yok. İşte o altın, genelde altın. Evet, büyük ölçüde. Yani çok küçük kalemler de var ama altın.
Çünkü o aynen yani şeyde gördüğünüz zaman o zaman yani yaklaşık olarak altını çıkardığın zaman aslında TÜİK verisi TİM'le uyumlu hale gelecek yani, değil mi?
Yine aynen.
Tamam.
Çok küçük bir fark oluyor ama o dediğim gibi küçük kalemler var.
Hı hı.
Ama bir ay ikisi arda arda bir ciddi fark görüyorsak o hep altından oluyor. Zaten onun TÜİK verisi geldiğinde detaylı olarak görüyoruz ayın sonunda.
Hı hı. Evet.
Bu gümrük ticaretin verisinde de yani kıymetli madenler, metaller faslını hesaplayınca oradan çıktığını anlayabiliyoruz. Dolayısıyla evet güzel tabii ki baktığımızda katkı getiriyor rakamlara, işte büyümemize, ama bunun içeriğinde altın var. Ama yine de pazar pazar TİM verilerinde daha detaylı görüyoruz tabii. Çünkü TÜİK'in verileri ay sonunda geliyor. Gümrük Ticaret Bakanlığı da kısıtlı bir veri açıklıyor. O yüzden TİM'in verilerine baktığımda mesela çift taneli birçok ülkeye artışlar var. Bu çok güzel. İşte Almanya, İspanya, İsrail, ABD, Fransa gibi birçok ülke çift taneli ihracat artışları yaşamışız Mayıs'ta. Ama gelin görün ki işte Irak, hatta İran pazarında negatif bir hareket var. Rusya zaten o bu sene aldı başını gidecek, öyle 1-1,5 puanlarla bizi aşağı çekmeye devam edecek. Onlar aşağı çekmiş. Ama sonra işte dün de altın geldi. Fakat pazarlarda bir toparlanma var. Bizim şu MENA bölgesini biraz daha toparlasak daha iyi günlerimiz olacak ama.
Orta Doğu ve Kuzey Afrika.
Evet, İşte Irak pazarı özellikle hala düşüşe devam ediyor. Bir de Rusya var ama o böyle gidecek gibi gözüküyor. Yani İran'a baktığımızda aslında o yatırımcının sorusuna karşın evet orada bir potansiyel pazar var. Yıllarca dışlanmış bir pazar var. O yüzden imkanlar çok daha fazla belki hani daha düşük seviyeden sıçrama imkanı daha yüksek.
Tabii.
Ancak iş yapma ortamı, yatırım yapma ortamı gerçekten zor. Yani Türkiye o açıdan çok daha iş yapmak isteyenlere daha dost bir çevre sunuyor. Yani bizim de sıkıntılarımız var ama İran'la karşılaştırdığımızda İran'ın daha 40 fırın ekmek yemesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Orası öyle. Yani ama bizim açımızdan orası bir fırsat olabilir mi dış satım açısından?
Evet, evet.
O da önemli bir şey tabii.
O da önemli tabii.
Yani biz de bir pazar olarak oraya girmemiz açısından, oradaki potansiyelden faydalanmamız açısından önemli ama biraz işte suların durulması gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani bu Orta Doğu'da maalesef de orada.
Evet. İran'da sen söz açmışken onun da bilgisini verelim. TİM yine Türk Ticaret Merkezi açacak. Son çalışmaları hazırdır diye düşünüyorum. Tahran'da. Böylece biraz daha ilişkileri en azından yatırım, ihracatçıyı bir şekilde orada kanalize etmek için, ona bilgi vermek için ya da ürünlerini orada bir şekilde tanıtabilmesi için TİM'in böyle çalışmaları var. DEİK'in de belli başlı çalışmaları var ama bakalım nasıl olacak göreceğiz.
Evet, bilinmeyen bir pazar olduğu için hani öyle hani öne ayak olmaları olumlu.
Bilinmeyen ama evet ön ayağa koymaları gerekiyor. Ben bir de son cümle şunu söyleyeyim. İran'ı bilen uzmanlarla konuştuğumuzda oradaki az önce belirttiğim gibi ortam çok farklı ve onların kültürlerine de, iş yapma kültürlerine de bizim iyi öğrenmemiz gerekiyor. Yani iş adamlarımızın, iş insanlarımızın, yatırımcımızın, ihracatçımızın da oranın iş yapma kültürünü çok iyi öğrenmesi gerekiyor. Aksi takdirde sorunlar çıkabilir. Bununla ilgili de ben çalışmalar yapılması gerektiğini düşünüyorum. Yani sadece işte kanalize etmek, iş ortaklıkları kurmak değil de o yapıyı öğretmek.
Hı hı.
Oradaki bürokrasi çok ağır mesela, bizden çok daha ağır bir bürokrasi var orada.
Evet.
Bu tür detaylar da yüzleşiliyor. O yüzden
Bu kesin
Evet.
bilgilenmek önemli.
bu.